Arkadaşlar selam. Arkadaşlar selam. Arkadaşlar selam. Arkadaşlar selam. Bugün upuzun bir aradan sonra yine tekrardan vlog çekiyorum. Çünkü bugün dışarı çıkacağım. Öncelikle şöyle küçük bir şeyler anlatayım. Şimdi ben hastayım. Bugün 4. gün galiba. 4 gündür hastayım. Sesim birazcık garip çıkıyordu yani o yüzden. Sonrasında üniversite 1. sınıfım bitti. Okula gitmiyorum artık. Tatil oldu. Eylül'ün sonuna kadar evdeyim yani. Bu da demek oluyor ki vlogların sayısı artacak demek oluyor. Evet, şimdiden söyleyeyim. Sonra işte bugün konsere gideceğim için ona hazırlanacağım. Çok da hazırlanacak bir şey yok aslında. Yani normal dışarı çıkmak için hazırlanacağım. Ama hastayım ve sabahtan beri yatıyorum neredeyse. Çünkü cidden hiç enerjim kalmadı. Şu an telefonu bile tutarken kolum ağrıyor yani. Öyle çok çabuk yoruluyorum, öyle söyleyeyim. Ama geçecek çünkü yani ilk günle bugün arasında ciddi bir fark var. Gece uyuyamıyordum yorgunluktan, öyle bir hastalık gibi bir şey. Ama şimdi gayet iyiyim bence. Sesim dışında. <laughs> Sesim için cidden kusura bakmayın. O da bir şekilde düzelecek artık. Yani 2-3 güne falan düzelir diye tahmin ediyorum. Çünkü artık düzelmesi lazım. Yaz gelsin, yaz gelsin diye tutturdum. Yaz geldi, hasta girdim yaza. Zaten yazda gelemedi, o da var. Çünkü her gün yağmur yağıyor. Şimdi <laughs> bu kanalın bir klasiği. Ojelerimi değiştireceğiz. Çünkü böyle birazcık yedim şuralarını falan. Ojelerimi değiştireceğiz. Sonra yüzümü düzeltmek istiyorum. Çünkü bayağı renksiz gözüküyor bence. Göz altlarım falan mosmordu da düzeldiler. Biraz daha düzeldiler. Evet. O zaman oje yapımına geçelim. Çünkü konsere kaç saat var bilmiyorum. Konser 7.30'da falan başlıyor da ben ne zaman gideriz falan onu bilmiyorum yani. Bu kadar, görüşürüz.
Ne izleyeceğimi bilmiyorum. Yani oje sürerken film açmak da bence bir garip geldi bana şu an. Neyse, ne yapacağız biliyor musun? Benim aklımda uzun zamandır bir şey vardı. Onu yapacağız. Allah, kargo geldi. Vallahi kargo ne bilmiyorum. Ya, yırtılsana. Biraz akmış mı ne? Sivrisinek ilacı geldi. Abo. Ne kadar hepsi şeymiş. Hiçbiri patlamamış. En zor kısma geldik. Oje rengi seçimi. Ama aklımda bir fikir var birkaç tane. Bakalım. Bardak. Süt. Kahve. Süt tozu.
Ondan sonra kahven hazır. Tadına bakalım. Tadı çok güzel değil. Çünkü çok su tadı geliyor. Ben soğuk kahveyi sütlü seviyorum. Yani bunda bayağı su tadı geldi. Çok da soğuk değil yani. Normalde içine buz atsan iyi olur. Ben hasta olduğum için buz atmadım içine. Yani ılık kahve bu, soğuk kahve <laughs> değil. Ama ılık kahve de güzel idare ediyor. Şimdi bu kendi yaptığım kolyemi takacağım. Zamanında boncukçuyduk. Ben yapmıştım. Oh, çıktı. Üstüm de böyle. Bunu giydim. İçine beyaz tişört giydim. Üstümde altında da kot pantolonum var. Saçıma da hiçbir şey yapmayacağım. Ya da yoksa toplamalı mıyım? Küpelerim de bunlar sabit zaten. Bu ikisi iyileşmediği için bunları değiştiremiyorum. Şimdi yapmamız gereken önce güneş kremi.
Şimdi artık sizi göremiyorum. Siz beni görebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben güneş kremi sürüyorum ama saat 6 olmak üzere. Akşam 6. Olsun, tam da batışındaki güneşten etkilenmemek adına. Şöyle yukarılara doğru. Bu benim makyaj çantam. Şimdi diğeri. <gasps> Rimeli de sadece gözümün yanlarını sürmüş. Şuralarda, şuralara, ortalara sürmüyor.
Şimdi saat 8.30 olmak üzere, konser 9'da başlayacak muhtemelen. 11 gibi de biter gibi. Yani yaklaşık 3 saat sonra eve gideceğim. 3 saat kalmış. Bir de buradan sahne net gözüküyor. Ayrıca şu şeylerin üstüne çıktım yani ayağımın üstüne koyunca boyum 1.75 oldu. An itibariyle herkesi görebiliyorum. Şu an 3. Çok iyi.
Başlattım. Hadi başlattım.
Hoş geldin Ankara. Uzun bir zaman oldu görüşmeyeli. Hoş geldiniz. Geldiniz. Hiç hızımızı kesmeden devam ediyoruz şimdi. Hadi bakalım. Hem gündüzüm hem gecem, her saniyem, her bir hecem, her... Nasıl bir sevdaysa ancak kalbimi dağladım. Seni kaybedip ağladım. Üstünden belki trenler geçti, gülerek salladım. Belki duyarsın diye beni anlarsın, soru sormazsın. Seni soludum dumanından, sen benim yoldaşım ol. Birkaç saat cümle kurdum, sonra birden durdum.
Bir ses ama seçemezsin. Hani özlersin, geri dönemezsin.
Hala dün geceden beri. Çok kötü oldu.
Şimdi konser bitti. Biz metroya doğru gitmeye çalışıyoruz. Gel, saklanacak bir yer bulalım ikimiz. Oo, bana nasıl esiyor? Herhalde. Ben dur artık ya. Tripod alacağım. Birisi bana tripod yollasın. Acaba bu sesli vlog çekmemeli miydim? Tamam. <coughs>